Selamlar arkadaşlar, günaydın. Bugün kısaca çelenkli dönüş ve çelenksiz dönüş hakkında dilimin döndüğü kadar bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Dönek TV kanalında birkaç ustamıza bu soru yöneltildi ama nedense tam bir açıklama gelmedi. Seyrettiğim kadarıyla ben dilimin döndüğü kadar anlatayım. Özellikle gençler iyi dinleyin bunu. Çelenkli dönüş, çelenksiz dönüş nasıl olur? Kuş nasıl gelirse çelenkli, nasıl gelirse çelenksiz döner arkadaşlar. Şimdi ben kuşum arkadaşlar. Şimdi kaldırdım kanatlarımı, geliyor. Kanatlar böyle. Bu şekilde dönersem ben bu çelenkleri dışarıda görürsünüz arkadaşlar. Veya tek kanat, tek çelengimi kırarsam, bu kanadımın üstüne yatarsam tek kanadı bıçak gibi dışarıda görürsünüz. Bunlar çelenkli ve yarım dönüştür arkadaşlar. Bir kuşun çelenk bırakmaması için yapacağı hareket şudur arkadaşlar. Gelirken bu çelenk uçlarını böyle katlayıp vücuduna yapıştırması lazım arkadaşlar. Şu omuz ve döşünle çevirirse, kanatlar böyle yapışık olursa, bir de arkadan kuyruğunu pergellerse bu kuşu yüz yuvarlak orta merkezini ve etrafını tekerlek görürsünüz arkadaşlar. Eğer gelirken bir de bu döşünü omuzlarla sıfırlar, tam böyle kırar, omuz ve döş sıfır olur da dönerse o zaman tadından yenmez. Yani kuşun çelenkli dönmesi, gelirken bu kanatlarını böyle bırakması, kırmaması, katlamaması kendini bu yüzden kaynaklanıyor. Bazı kuşlar tek kanadını dışarıda bırakır. Bu gelir, tek kanadını vücuduna yapıştırır. Bu kanat dışarıda olur, kanat üstü dönüyor deriz biz bunlara. Bazı kuşlar iki çelengini kırmaz. Çelenkler bıçak gibi olur. Orta merkezi görürsünüz. Ama çelenkler dışarıda bıçak gibidir. Bunlar yarı kapalı dönüşlerdir. Bir kuşun tam kapatması için çelenklerini tam yatırması, vücuduna yapıştırması veya arka tarafta böyle üst üste bağlaması, yani şu sırt kısmında katlayıp üst üste çelenk bağlı deriz biz onlara. Bağlaması şu şekilde. Omuzlarını, döşünü ve kuyruğunu arkadan tam pergelleyip döndüğü zaman kuş kapalı dönüş yapar arkadaşlar. Ve yuvarlağın içinde boşluk bırakmayacak, tam dolduracak. Kimi kuşlar çelenk bırakmaz ama döşünü doldurmaz. Hafif böyle yan döner, kuş yarım döş yapar. Tam merkeze dönmez. Yani bir kuşun tam kapalı dönmesi için bu çelenkleri kapatması, döşünü tam kullanması, merkezi kaçırmaması, omuzlarını tam kullanması ve arkadan kuyruğu tam pergellemesi lazım. Böyle dönen bir kuş çelenksiz döner. Şimdi bazı videolar atıyorlar. Kuş tek kanadını çıkarmış, el sallıyor bıçak gibi. Bakıyorum altında 500-600 beğeni var arkadaşlar. Bunlar yarım dönüşler.
Kuş hafif çelenk bırakabilir mesela. Kuş hafif çelenk bırakabilir mesela. Tam yapıştırmaz ama kırar çelenklerini. Hafif gazoz kapağının tırtıkları gibi görürsünüz etrafını. Tam kapattığı zaman kanatlarını tam kırdığı zaman kuşun etrafında kesinlikle çelenk görmezsiniz. Kuş etrafını kuyruğunla yapar ama o pisliği çelenklerine, kanat uçlarına bırakır. Kuyruğuna bırakmaz. Kuyruğunla pergeller. Dışarıdaki böyle bariz çelenkleri, bıçak gibi çelenkleri kanatlarını kırmadığı için yapar. Yani bu kuşun dönüşe gelirken tamamen katlanmasıyla ilgili bir konudur arkadaşlar. Kısaca çelenkli ve çelenksiz dönüşü anlatmaya çalıştım. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hürmetler.